Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Smart Güneş Enerjisi'ni inceleyeceğiz. Smart G'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Smart Güneş için daha önce de aslında bir teknik analiz videosu yayınlamıştık ama aradan bayağı geçmiş. Grafiğimizi güncellemek istedik. Şöyle kısa bir özet yapacak olursak Smart Güneş geçen sene halka arz olmuştu, ardından güzel bir çıkış yakalayarak Eylül ayıyla da birlikte yükselişlerini hızlandırarak 141 seviyesine kadar çıkmayı başardı. Ardından da enerji tarafında, yani sektör tarafında oluşan satışlarla birlikte Smart'ta da geri çekilmeler gördük. 141 seviyesinden 61 seviyesine, hatta şunu düzeltelim şöyle, 51 seviyesine kadar düşüş gerçekleştirdi ve uzun süredir de bu bantta fiyat hareketlerini devam ettiriyor. Daha önce de burada bir tobo oluşumu vardı. Şurada göreceksiniz, teknik analiz bilen arkadaşlar hemen fark edecektir. Şurada bir tobo oluşumu vardı. Bu tobonun hedef fiyatı verilmişti. Ancak bu banttan, yani dirençten kurtulamamıştı. Dirençten kurtulamamasıyla birlikte şu anda da bu bantın üstünde dirence yakın seviyelerde fiyatlamalarını sürdürüyor. Smart Güneş tarafına bakıldığında da ilk çeyrek bilançosu da iyi gelmişti arkadaşlar. Diğer sektöre bakıldığında yine iyi bilançolardan da Smart Güneş için diyebiliriz. Ondan sonra yapılan anlaşmalar, atılan kaplarda da ikinci çeyrek bilançosunun iyi geleceği düşünülüyor açıkçası. Burada teknik olarak da dediğim gibi uzun vade, uzun süredir, yani şurada bakalım Ocak ayından beri de aslında 6-7 aylık bir süreçten bu banttan kurtulamamış gözüküyor. Bugün de her ne kadar tam şöyle biraz aşağı çekeyim, göremedim. %7'nin üstünde bir yükseliş kaydetse de direnç seviyesine yaklaşmış durumda. Şu anda 93.75'ten fiyatlanıyor. Önünde sadece 95.60 direnci kaldı arkadaşlar. Bu ne demek peki? Bu banttan kurtulmayla beraber bir katlama gerçekleştirecek. Burada fiyat ilk etapta 122, ardından 141 seviyelerine gelmesi mümkün gözüküyor. Buradaki banttan kurtulmasıyla hem direncin aşılmasıyla oluşan alımlarla birlikte fiyatta yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Kısa vadeli risk almak isteyen arkadaşlar burada şu anda 93.80'deyiz. Eğer ki şurada gördüğünüz EMA'yı, yani 87 seviyesini stop loss olarak kabul ederseniz iyi olacak. Yani daha önce Smart Güneş'te bu seviyelerden almayıp buralardan risk alıp kısa vadeli bir alsat düşünüyorsa kesinlikle 87 seviyesini burada stop loss seviyesi olarak kabul etmelidir. Zaten dirence çok yakınız. Direncin üstündeki günlük kapanışlarda, yani 95-60'ın üstündeki günlük kapanışlarda da arkadaş ilk hedefimiz 122, ardından da 141 seviyeleri olacak. Bunun üstü mümkün mü? Evet, bunun üstü mümkün arkadaşlar. Ancak ikinci çeyrek bilançosu gelsin. Ona göre de yeniden Smart Güneş tarafındaki teknik analiz videosunu güncelleriz. Hem de hissenin olması gereken değerleri de tahmini olarak hesaplayabiliriz. Burada kısada bilinmesi gereken bu banttan kurtulmayla, yani buradaki daha önce şurada göstereyim 1, 2, 3. Bakın burada da zaten satış yemiş, fiyat geri çekilmiş. Yani direncin geçilmeyeceğini düşünmeyenler satış yapmış. Ancak satışlar burada kısa kalmış ve tekrardan toparlanmayı başarmış. Dirence doğru gidiyor. Direnç aşılırsa, uzun süredir geçmedi bu direnç aşılırsa dediğim gibi teknik olarak bir katlama oluşacak. Bu katlamayla birlikte biz ilk etapta 122 direncini, ardından da 141 seviyesini, yani en son zirvesini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Kısacılar isterse risk alabilir. 87 stop loss yaparak hedefler belli Smart Güneş'te bu banttan kurtulmak için 122-141 hedeftir. Bunun üstünde daha üst seviyeler, yani yeni zirveler mümkün gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci çeyrek bilançosuyla yeniden bir olması gereken hissenin fiyatı hesaplanabilir. Ancak 141 geçilirse de burada yine bant oluşacak hareketle birlikte fiyatlarda daha üst seviyelere doğru ilerlemesini sürdürecektir. Bilançolardan sonra yeniden bir değerleme yapılabilir arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.